Yeni gelinlerin çeyiz alışverişinde vazgeçilmezi. Pandemi zamanında da hunharca alıp evde hamur yapıp ekmek yaptığımız o ürün bu. Tabi sonrasında hepimiz bunu pabucun dama attık. Ama pabucun dama atmayanlar hala aramızda ve bu video sizin için. Kutu açılışına geçiyoruz baba. Oha! Straforundan da bunu çıkarmam lazım tabi. Burada başka bir şey var mı? Garanti belgesi. Şu ne işe yarıyor lan? Şu kağıtları mağıtları gereksizleri de şöyle atalım. Sadece reis burada kalsın. Kutuyu da gönderiyoruz. Korkmaz Promix geldi. Korkmaz'ın hamur yoğurma makinesini açtık. Şöyle ben parçalarını size biraz tanıtayım. Şöyle 3 tane parça çıkıyor içerisinden. Hamur yoğurucu, böyle ekmek hamuru gibi kalın hamurları yoğurmak için böyle bir hamur yoğurma aparatı. Şu daha ince hamurlar için, yani ince mi denir artık nasıl denir bilmiyorum. Yumuşak hamurlar için diyeyim. Kek hamurları için falan kullanılan aparatı. Bir de böyle bir genel karıştırıcısı çıkıyor. Mesela pasta kreması falan yapmak için kullanabileceğiniz bir karıştırıcısı var. Şuradan modlarını ben size göstereyim. Burada hız ayarı var. Hız ayarları 11 kademeye kadar çıkıyor. Yani ben mağazada farklı farklı hamur yoğurma makineleri sattım. Farklı markalarını da sattım. En çok ayar gördüğüm kadarıyla Korkmaz'da var. Genelde 5 ayar, 6 ayar gibi hızlar oluyor. Korkmaz'ınkisi 11. Şöyle bir şey var. Tabii ki 11 hızda sürekli kullanılırsa bu makine ısınır ve ısındığı zaman kendini korumaya alır. Motorunu en azından yakmıyor. Bu da güzel bir özellik. Şöyle bir galvaniz çelik haznesi var. 4.7 litrelik bir hazne bu. Şöyle geçmeli zaten. Buradan alıp çıkartabiliyorsunuz. Biz tabi bunu kullandığımız bir ürün. Daha doğrusu ben kullanmıyorum. Kız kardeşim kullanıyor. Kız kardeşimin ürünü incelemek için ondan ben de aldım. Böyle taktığımızda da kilitli mekanizmasıyla kilitleniyor. Genel olarak malzeme kalitesi gayet güzel hissettiriyor. Şuradaki rose gold bir renk bu arada bu. Rose gold rengi gayet tatlı. Malzemesi güzel, kaliteli hissettiriyor. Bu ana gövdesi bu arada döküm. Hani plastik falan değil. Sadece şuralar plastik malzeme sanırım. Ağır da bir cihaz o yüzden de. Bunun haricinde diğer cihazlardan bunu ayıran bir özellik daha var. Bu sevdim, hoşuma gitti. Şuradaki plastik parça takılıp çıkartabiliyor bu plastik parça. Bu parçayı buraya oturttuğunuzda atıyorum ki hızlı bir şey yapıyorsunuz. Hızlı dönmesi gerekiyor. Sağa sola çok sıçrıyor. Sıçramaması için bakın bütün kapak burayı kapatıyor. İstediği kadar içeride hızlı dönsün. Sağa sola bir şey sıçramıyor. İlave bir malzeme eklemeniz gerekiyorsa da o malzemeyi buradan ekleyebiliyorsunuz. Buradaki boşluktan. Bunu güzel düşünmüşler. Çoğu firmada ben bunu görmedim bu arada. İlk defa Korkmaz'da görüyorum. 11 hızı var demiştik. 11 hızını aldığımız zaman normalde makine hafif olduğunda sağa sola böyle sallanma da yapar bu arada. Kendini sağa sola atar ama döküm ve ağır bir makine olduğu için sağa sola sallanmıyor. Zaten şöyle yerinden kaldırabilirsem bütün altı bu öpücük dediğimiz yapışkanlarla dolu. Koyduğunuz yeri böyle çekiyor. Hiçbir şekilde ileri geri ittirmeniz çok zor yani. Bunu da güzel düşünmüşler. Bu her hamur makinesinde olan bir özellik bu arada. Ama döküm gövde Her hamur makinesinde olan bir özellik değil. Bir diğer ekstra özellikse yine diğer hamur makinelerinde çok görmediğim. Buraya bir aparat takmış Korkmaz. Bu aparatı kıyma makinesi veya makarna yapma makinesi bağlayabiliyorsunuz. Şunu şöyle açtığınızda burası açılıyor. Buradaki dönen içerideki o çarktan aldığı güçle kıyma makinesini çalıştırabiliyorsunuz. Bunun ekstra aparatları var bu arada. Şu an kutunun içerisinden çıkmadı. Ekstra satın aldığınız aparatlarla kıyma makinesi ve makarna yapma makinesi olarak kullanabiliyorsunuz. Aparatların takımı da genelde Universal, zaten farklı markalarda da aynı olması lazım. Şöyle takıyorsunuz, yerine oturtuyorsunuz. Ondan sonra da şöyle çevirdiğinizde kilit mekanizması kapanıyor. Bu şekilde bu da aynı şekilde takılıyor ve yerine oturmuş oluyor. Bu arada bütün parçalarını bulaşık makinesinde yıkayabilirsiniz. Bu çelik haznesi de dahil olmak üzere bulaşık makinesi de yıkanabiliyor. Bir zararı yok. Bu ürünü kimler almalı? Bu ürünü glutensiz beslenenler ya da böyle kek börek yapmayı çok sevenler alıp kullanabilir. Glutensiz beslenmekten neyi kastediyorum? Mesela ekmek dışarıdan yemeyenler, kendi ekmeğini kendi yapanlar ya da makarnasını dışarıdan almayanlar, kendi makarnasını kendi yapanlar. Özellikle makarna hamuru ve ekmek hamuru çok sert oluyor. Elle yoğrulması bayağı bir zor. Çok çaba sarf etmeniz gerekir ve uzun zaman aldığı için de sürekli sürekli elle yapmaktansa buna koyuyorsunuz. Bu kendi kendine zaten yapmış oluyor. Videonun sonunda makineyi mutfağa sokuyoruz ve bir Anadolu kadınının, hiç böyle teknolojik aletlerle işi olmayan bir kadını bakalım bu cihaz tatmin edebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Korkmaz'ı mutfağa soktuk. Bir pasta kreması yapmayı deneyeceğiz. Bakalım performansından annem memnun kalacak mı? Buyur anne, sendeyiz. Şimdi kademesini fullleyeceğiz büyük ihtimalle. Şu anda en son kademesini aldık. Canlı canlı performansını gördük. Biz makineyi beğendik, tatmin olduk. Sizler de parasının hakkını veriyor mu? İyi bir cihaz mı? Veya buna alternatif, hayır bundan daha iyisi var, daha ucuzu var dediğiniz bir cihaz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkes faydalansın. Şimdilik bu haftalık da benden bu kadar. Bay bay. Oo, pastamız hazır. Şöyle bir tadına bakalım. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.